İsmim Adem Çağlıoğlu. Kırıkkale'de işletme işi yapıyorum. Garanti Bankası'ndan bayramdan 10 gün önce bir kart talep ettim. Lakin gelen kartta kurye getirdi. Üzerini çizerek benim çocuğuna resmen alay etti. Ben bu kağıdı aldım. İçeriğini açtığımda ve kartın üzerinde argo kelime yazıyordu. Garanti Bankası'nı aradım. Garanti Bankası hiç ilgilenmedi. Dedi ki biz bir şey değil bu. Biz dedi ilgilerini yapacağız. Soruşturma açtılar. Hiçbir hak çıkmadı. Lakin geri şey yaptığımda banka müdürüne giderek banka müdürü hiç ilgilenmedi. Şubede göremedim hiçbir zaman kendisini. Geleceğim iş yerini ziyaret edeceğim dedi. Gene gelmedi. Ve ilgilenen yok bu kartına. Yani kim sorumluları kim bilmiyorum. Benim ismime kara çaldılar. Resmen lekelediler beni. Garanti Bankası'ndan maddi ve manevi tazminat davası açıyorum. Ben bu kartı alırken bana gittim bankaya ve polis karakoluna şikayette bulundum. Benden hiç ilgilenen olmadı. Kartı aldılar, resimlerini çektiler, savcılığa verdiler. Lakin hiç ilgilenen olmadı. Kartım da burada, gelen tebligatlar da burada. Bu şekilde sizlere de göster diyorum. Garanti Bankası hiçbir zaman ilgilenmedi benden. Garanti Bankası'ndan ben randevu aldım. Müdür bey teşvik etmedi. Tenezzül bile etmediler yani. Hep dışladılar beni. Ben gereklilerden hakkımı aramak istiyorum. Kimse sorumlusu çıksın ortalığa. Benim adımı kim lekelese çıksın piyasaya istiyorum yani. Ben kendi çapımda bir esnafım. Benim adımı lekelediler. Herkes benden şimdi alay konusu ettim. Sarstılar beni. Gereği neyse yapılsın. Benim adımı temize çıkarsın. Garanti Bankası'ndan tek dileğim bu.
SS ADM has dikkat.